L G Beko. Bu ikiliye ne oldu? Bu videoda bunu göreceksiniz. Ben videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Veya yorum atabilirsiniz, yani onu sonra atın. Her neyse, bu ikilinin başlaması, ikisi kardeş olarak başladı diye biliyorum ve sadece bir şeyin farkına varın. Sadece klimasını üretebildi şu ana kadar. Şu ana kadar sadece klimasını ürete-, üretebildi. Onun dışında buzdolabı, başka bir şey gibi bir şey bulamadık ama zamanında ben de L G Beko klima kullandım. Peki ya bu L G Beko'ya ne oldu? Şimdi arkadaşlar L G Beko kardeş olarak başladı. L G ile Beko ayrı ayrı değiller. Direkt kardeştiler. Evet. Şimdi L G ile Beko kardeştiler arkadaşlar. Peki ardından ne oldu dersiniz? Bu ikili neden yan yana ayrıldı? Bunun çok basit bir sebebi var. L G Beko, şimdi L G ile Beko kardeşler demiştim ben size. Ama bu her bir şeyin, güzel bir şeyin sonu var derler. Tabii onun da böyle bir şeyi oldu arkadaşlar. Her güzel şeyin bir sonu var. Peki L G Beko'ya cidden ne oldu? Kardeştiler arkadaşlar, dediğim gibi ayrıldılar. Evet. Şimdi şu an günümüzde ikisi de ayrı ayrı şey yapıyor. Ama ayrıldıktan sonra hemen bitmedi. Henüz logoları ayrılırken logolarını da değiştirmediler. Logoları aynıydı. Şimdi Magis. Şimdi arkadaşlar L G'nin simgesi değişti mi bilmiyorum. Ben size şöyle göstereyim. Şurada pek iyi gözükmüyor gibi görebilir. Bu şeyi gördüğünüzü hatırlıyorum. Ben mesela şuradan, bu şu an ters gözüküyor biliyorum. Şöyle yapayım. Beko. Gördüğünüz gibi şuradaki şey. Bu Beko düz olduğunu biliyorum ama şuradaki ters. Bunu da biliyorsunuz zaten, yeni nesil Beko yazı, şey, yazı stili. L G'ninki de ayrılmadı diye biliyorum. Ya L G'ninki simgesi değişmedi diye biliyorum. İşte böylesine günümüze geldi arkadaşlar. Her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi L G ile Beko'nun kardeşlikleri, e, artık günümüzde bitti. Belki bilmiyorum. Belki baş Arçelik'le Beko olur artık, bilmiyorum ben. Evet. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Sözü L G ile Beko için de geçerli. <laughs> Evet öyle.
Ama hala günümüzde belki ikinci el, yani ikinci eller olur da birinci el olur mu bilmiyorum. L G Beko klimaları bulabilirsiniz ama sadece klimasını bulabilirsiniz. Ama neden ee, bu kadar gelişim daha klimalardayken bitirdiler? Sanırım iyi anlaşamamazlıktan oldu galiba. Erken olduğuna bakacağım. Ben de tam olarak bilmiyordum ama sizlerle birlikte <laughs> içimdeki bilgileri de sizlerle paylaşmış oldum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Unutmayın, her güzel şeyin bir sonu vardır. <laughs> Evet, abone olmayı unutmayın. Videoya beğeni atmayı unutmayın. Bay bay.